Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abimle beraber bu üç renk challenge yapacağız. Ne çizip boyayacağımızı bilmiyoruz. Onun için veriyorum size iki taraf. Şimdi hemen gidelim.
Şimdi kağıt alıyoruz arkadaşlar. Resim çizmek için.
Şimdi arkadaşlar resim çizmek için kağıt alıyoruz.
Kapat dolabı.
En üstlerimiz var.
Sulu boya mı yapacağız?
Evet.
Sulu boya yapacakmışız arkadaşlar. Hemen kabımızı alalım. Ver. Evet arkadaşlar, suyumuzu aldık. Şimdi boyamayı yapmaya gidiyoruz. Ne çizeceğiz Kerem?
Venom.
Venom. Biz kağıtları koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi resme başlayacağız. Sulu boyalarımızı aldık. Aa, bu ne? Bu ne Kerem? Bu ne işe yarıyor?
Kulak çöpü.
Kulak çöpü.
<laughs>
Ne yapacağız biz bununla?
Suya batırıp resim çizeceğiz.
Resim çizeceğiz. Tamam. Kalemlerimiz var.
Tamam bekle. Ortaya koydum. Bunları ben karar vermeyeceğim. Arkadaşlar verecek. Benim için siyah kalem. Kırmızı kalem. Şimdi. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Tamam.
Ana.
Şimdilik.
Lan ana bizi dur, bizi dur.
Koş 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 koş.
Kalem unuttuk arkadaşlar.
Run. De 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 de. Koş koş. Run. De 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 de. Koş koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar, ne haber arkadaşlar?
Hadi başla.
Şimdilik.
Hayır hayır, beni bekleyeceğim. İki kalem. Aa, iki kalem.
Koş koş koş. Run. Arkadaşlar kamera bozuluyor. Ay.
Arkada bir.
Ay, geldik arkadaşlar.
Kendimizi çağırıyoruz.
He, tamam. Çiziyoruz şimdi arkadaşlar.
Sen niye çizmiyorsun?
Çiz sen. Şöyle ben de çizeyim arkadaşlar. Ben nasıl bir Venom çizeyim? Şimdiki. İlk olarak
Arkadaşlar hangisini beğeneceğimi söyleyin, abone atın ve bildirimleri açın. Bu kadar biter.
şimdi bunu temizliyoruz.
<laughs> Arkadaşlar Docuk ne yaptığını bilmiyor. Docuk Venom'u çizmedi daha. Docuk delirmiş.
Bak benimki daha güzel olacak. Bakın arkadaşlar Kerem çiziyor.
Arkadaşlar abone atarsanız çok seviniriz.
Şimdi arkadaşlar ben Venom'un kafatasını çizeceğim.
Arkadaşlar biraz yamuk oldu ama buna böyle bir bak. Buna böyle bak.
<laughs>
Allah.
Bakın arkadaşlar size gözükmüyor ama ben şu an bir taslak çıkardım.
Arkadaşlar bastırmadan yapmış. <sighs> Bastırmadan yapmış arkadaşlar, bastırmadan.
Arkadaşlar şurada evet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar değil.
Arkadaşlar şöyle şurayı düzelttim. Kerem çok değişik bir şeyler deniyor. Ben de bilmiyorum. Uy.
<laughs>
Uy.
Arkadaşlar delirmiş.
Uy.
Ah! Delirdim ben şu.
Arkadaşlar şimdi Venom'un gözünü çizeceğiz.
Arkadaşlar o göz değil deli.
Bakın arkadaşlar. Bence güzel oldu.
Arkadaşlar.
Şöyle.
Ama ben arkaya geçeceğim ya.
Aa, Kerem bozdu. Vay. Arkadaşlar şöyle ben bir diş yapacağım. Kerem'i gösterelim. Kerem hızlı çiz. Anne arkadan gözükmez hani. Git. Oraları kesmesi zor olur. Arkadaşlar Kerem oval mi çizdi, daire mi çizdi, kafa mı çizdi, dünya mı çizdi belli değil. Şimdi ben de sivri sivri dişler yapacağım arkadaşlar Venom'a. Şöyle Kerem'i göstereyim ilk.
Kırmızı Venom. Hemen bir çizgi.
Evet. Şimdi siyah rengimizi alalım arkadaşlar. Ya batıralım.
El kutru kul kul kul. Arkadaşlar diş yapmaya denedim. Olmadı.
Arkadaşlar ne biçim videosun, çok komik.
Şu da öbür normal insanın dudağı.
Arkadaşlar ben normal sen yapacağım. Kırmızı ve normal.
Şöyle Venom sadece Venom olsun arkadaşlar ya. Silgi yok. Neyse. Ben de beyaz kullanırım.
Arkadaşlar ağzına geç. Çekil. Önce ben aldım.
Sileceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar silmiyoruz.
Neyse kalsın, önemli değil. Şimdi ben şöyle öbür dişi de sileceğim. Arkadaşlar bir şu göze bakın, bir bu göze bakın.
Arkadaşlar hangisini beğendiniz?
Bakın. Bitti mi daha Kerem? Hangisini beğendiniz? Konuşmayı unuttu adam video çekerken. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle böyle şişti. Ah ah.
Çekmem ha.
Kırmızı
Arkadaşlar şimdi ben boyamaya başlayacağım.
Ben de.
İlk olarak siyah, yani Venom zaten siyah, bunu bilmeyen yoktur.
Arkadaşlar benim biraz siyah değil. Biraz pembe de oldu.
Arkadaşlar size yeşil gibi gözükebilir. Çünkü bilmiyorum.
Arkadaşlar bu da çok deliymiş.
Şöyle suya batıralım arkadaşlar. Vıy vıy vıy.
Ya bana da lazım. Ben onu kullanma ya.
Tamam, sıra sıra. Şu an sen onu boyamıyorsun. Vıy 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 vıy. La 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 la.
Ne bağırıyorsun?
Sen de güzel konuş ama Emir. Örnek oluyorsun ya.
Düşürüm.
Sesi herkes duydu.
Ben senin sesini herkes duydu.
Bu olmuyor arkadaşlar. Ben bununla yapacağım. Bununla. Vıy.
Arkadaşlar öyle böyle bir diş yaptım ki.
Şöyle batırdım.
Hayatta göremez.
Arkadaşlar şöyle batıralım. Oy oy oy.
Arkadaşlar bu dişini kapatmış. Arkadaşlar dişini de bir sokmuş. Hadi ben de onu koyacağım ver.
Aa, verdim.
Ha, yani şunu.
Ay su lazım ya.
Arkadaşlar ne özelliği özellik yaşıyor?
Arkadaşlar şöyle Kerem'e verelim. Kerem nasıl yapıyor acaba? Bakmaya üşendiğim için.
Kendikine bakıyor arkadaşlar. Arkadaşlar gizli işlere bakıyor. Bakın. Diye bak. <laughs> Diye bakıyor. Arkadaşlar yere yattı uyuyor. <laughs> Arkadaşlar Doruk yere yattı uyuyor.
Öldüm arkadaşlar.
Arkadaşlar Doruk ölmüş, bir daha yaşamayacak.
Tövbe tövbe tövbe.
Aa!
Bakın arkadaşlar, Kerem böyle yapmış.
Bu. Bu büyük bir bak. Aa, arkadaşlar bakın. Mis gibi. Çek elini, siyah renge batıracağım ben bunu. Evet. Oldu arkadaşlar. Şimdi şunumuzu. Arkadaşlar siyah renge batıracağım.
Arkadaşlar bak buldum.
Arkadaşlar oyunun bug'ını buldu.
Oyun mu lan bu? Bir tık şöyle yap.
Arkadaşlar Venom şeylerini yapıyorum böyle. Arkadaşlar bakın Venom şeylerini.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar Venom'un dilini unuttum ben.
Yazık buna. Şöyle dil.
Arkadaşlar benden aldı daha dil değil.
Arkadaşlar Kerem'den dil çaldım. Arkadaşlar yazık buna. Uy.
Ah! Arkadaşlar kafama vurdu, özür dilerim demiyor.
Ne yapmayı deniyorsun Kerem Bey?
Kerem kadar.
Arkadaşlar şimdi ben ne yapsam? Ben Venom'u daha kötü yapacağım. Kerem en kötü Venom yapan kazanıyor ha. Bak en kötü yapan. Sen de kötü yap. Şöyle burnunda sümük olsun. Arkadaşlar bakın. Güneş mavi renk. Niye? Çünkü neden olmasın değil mi arkadaşlar? Bakın. Güneş.
Arkadaşlar bakın bir. Arkadaşlar bakın.
Bu ne biçim Venom kız?
Kötü tren kazanı diyor.
Kötü boyayan Kerem sen kaybettin.
Niye?
Sen Venom çizmemişsin.
Çizdim.
Venom'un ışını çıkarmışsın. Kaybettin sen Kerem.
Ben yeni kağıdımı alacağım.
Bekleyemeyiz.
Evet. Bir sen kendi kendine bak. Arkadaşlar geliyorum birazdan.
Kerem gitti.
Kaplan. Aslan kaplan gelecek. Hemen hadi. Çabuk yetişmem gerek anne. Anne yetişmem gerek arkadaşlar. Arkadaşlar anne nasıl yapmış hemen. Arkadaşlar benim Mert arkadaşım vardı. O artık benim sınıfta değil.
Arkadaşlar ben ne yapayım, sıkıldım. Suyun rengini masmavi yapacağım. Bakın benim Venom en kötü Venom.
Evet, en güzel çizen kazanıyor.
Abi. Bak arkadaşlar şöyle.
Abi en güzel çizen kazanıyor. Geçmen gerek sen. En kötüsünü yapma. En kötüsünü yap.
Yok. Arkadaşlar bakın. Suyu yanıma alayım. Masmavi yapacağım suyu.
Arkadaşlar var yapıyorum.
Kerem sen yapmayacaksın. Kerem senin boyuna baksana, yetişmeyeceksin bana.
Arkadaşlar suyu var yapacağım.
Suyun zaten mavi olduğunu bilen ben.
Arkadaşlar size videonun sonunda çok güzel bir şey göstereceğim. Bu adamın gözü. Şimdi arkadaşlar bakın adamın ağzı, burnu. Arkadaşlar en güzel çizen kazanıyor da abim iğrenç çizmiş bak.
Çok güzel olmuş arkadaşlar. Vıy vıy vıy.
Elini çeker misin?
Çok.
Ah!
Kerem.
Arkadaşlar kafama telefonla vurdu.
Yalan atıyor arkadaşlar. Yanlışlıkla değdi. Arkadaşlar bu su mavi olmamaya inat.
Arkadaşlar inatçı geç abi.
Arkadaşlar ben bunu farklı bir renk yapacağım. İlk ben beyaz yapacağım.
O ben değil.
Arkadaşlar ben beyaz yapacağım. Ondan sonra kırmızı yapacağım.
Suyu beyaz yapma çalışmaları.
Arkadaşlar ben onu siyah yapıyorum bakın. Arkadaşlar ben onu siyah yapıyorum. Onun için benim siyah. Her zaman herkes biliyor. <coughs> Arkadaşlar siz benim izlediniz mi? Çok korkunçtu. Ben izlediğimde. Arkadaşlar ne yapıyor söyleyeyim. Venom böyle ağzına bir elini boynundan tutuyordu adam. Sonra Venom böyle eline al. Venom böyle yiyordu Venom adamı. Diş.
What is about?
Arkadaşlar bakın nasıl oldu. Havalar böyle kırıyor.
Arkadaşlar bu su sizce ne renk?
Bakalım. Arkadaşlar maviye benziyor. Bak, elini çek ya. Hava kırmızı olsun hava. Arkadaşlar havayı kırmızı yapıyorum arkadaşlar.
Adam zeki.
Rengi.
Arkadaşlar bir şuna bakın. Bir şuna bakın. Level atladı değil mi?
Arkadaşlar iğrenç olmamış mı? En kötü yapan kazanıyor. Hemen en kötü yapan kazanıyor. Ben yüzünü de boyayacağım. Yok yok. Adamın üstüne çizmemiş. Adamın üstüne. Adamın üstüne çizdim. Adamın üstüne çizmeyi unuttum. Adamın üstüne çizmeyi unuttum. Adamın üstüne öyle. Abi. Bakalım şuna. Maviye batırmış. Arkadaşlar ben adamın üstüne mavi mavi. Arkadaşlar abim level atladı, kolunu çekmiyor bile. Artık yapma kolunu çekmiyor. Arkadaşlar üstünü yapmamış adamın.
Aslında sen yapmamışsın.
Yapıyorum bak. Arkadaşlar üstünü yapmamış adamın deli. Arkadaşlar ben sürdüm mü? Arkadaşlar nasıl oldu? Arkadaşlar beğenenler varsa videoya abone olsun hemen. Like da olsun.
Bu videoyu kimse izlemeyecek, kimse abone olmayacak. Buraya kadar izleyen de kimse yok.
Niye? Ömür?
Bence olmayacak. Eğer buraya kadar izleyen varsa yoruma araba yazsın.
İzledin yaz.
Tofaş yazsın. İzledim yazsın. Ferrari yazsın arkadaşlar.
Ver.
Siz buraya kadar izlediniz mi? Ne yapıyorsun?
Ah.
Yapma.
Beni çıkartıyor.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Kerem'in boyaması bir tık uzun sürdü arkadaşlar.
Arkadaşlar benim videom benimki çok özenli diye. Arkadaşlar bir kendikine bakın ne özenli, hiç özenli yapmamış.
Arkadaşlar böyle yemyeşil. Kulak kiri yapacağım.
Arkadaşlar kulaklarını zaten yemiş olur kulaklarının kirleri. Değil mi arkadaşlar?
Bir gösterelim. Kerem'in resmi böyle.
Arkadaşlar yırtılacak birazdan bu.
Benim resmim böyle. Hangi resmi beğendiğinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar ben
Görüşürüz. Bye bye. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.